Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz. Ah, geldi. Çok kasıyor gibi ya. Neyse. Ee, ben hemen şuradan şeyleri alıyorum. Ben hemen bir şunları alıp geliyorum arkadaşlar. Bekleyin burada. Bekleyin. Evet arkadaşlar, her şeyi hazırladım. Her şeyi hazırladım arkadaşlar. Şimdi kapıyı açmaya çalışın diyor. Arkadaşlar. Evet, hemen şuradan şunları alabilir miyim? Alamıyormuşum. Neyse bari. Şunu. Kapıyı açmaya çalışalım bir. Evet, şuradan çıkalım. Evet. Heh. Ee, diyor ki uçağı komşunun bahçesinden aldı. Hadi gidip alalım. Ya üstüne mi gideceğim? Ha. İçinde yok aslında ya. Oha, döküldü. Ha. Oha, yani bu robot şimdi. Ama bir elma al. Bu. Depo mu dolu? Tamamdır. Pencereyi kır diyor. Bam. Yanlış yere kırmışız. Bak. Oyunun bakı. Lan oğlum. At ya at. Da oyunun bug'ı lan. <laughs> Abi şansa bak. Neyse şöyle bunu da diğerini alalım. Ha! Şunları kıracakmışız ya. Ben bununla kırdım. Al, depo dolu.
Aa. Tamam gel gel gel. Hadi hadi sinemaya atlayacağım arkadaşlar, hiç bekleyemeyeceğim. Gel. Oğlum burada doluymuş lan. Tamam tamam. Nerede anahtar? Yok. Nerede? Çok da umurumda değildi. Gel bakalım orada he, selamlaşmış.
Hello.
Bay bay.
Hello.
Neyse. Eve dön diyor. Şimdi gerçek müzik başlayacak. Gelsin. Hadi ya çok bekledim. Lan gerçek müzik. Ya abi çok sinema veriyor ya. Biliyoruz aga, hatta bitirdik bile bir bölümde. Bir videoda mı ne bitirmiştik? Bana oğlum ellemedim bile. Ana yakaladım. Koyamadım bombayı. Ama sıkıştım, yanlış tarafa gittim orada ya. Abi tamam tamam. Biliyoruz yine ay. Nerede lan o polis? O polisten intikamımı alacağım. Kaybol. Abi de sen bunu hak ettin. Bu kadar. Dan gelirse oha diyeceğim. Bak tam sırtına. Çalışmadı. Selam.
Patlama. Açıl be abim. Açıl. Açıldı mı fırlatacağım. At bunu. Bir daha gelirse sıkacağım. Tut dedi. Açıl susam. Ben burada kart yok. Diğerlerinde var da kart yok bunda.
Lan ben niye yarım saattir konuşmuyorum? Evet, e, şimdi bu gelecek buraya ya. Çok korktum ay. Ay kaçayım. Gel gel. Çok korktum. Aman Allah'ım. Sen şöyle bir git. Ben şöyle bir gir. Bak yine yok ya. Kedi ses çıkarma kedi. Kedi ses çıkarsın sen daha kötü ederim. Bunu açmam lazım. Tövbe estağfurullah. Şöyle beş yüz yani yazalım. Mary ile tanışmamız lazım. Çok görev vardı ya. Hiçbirini de yapmaya, hepsini yapmaya da üşeniyorum. Gel Mary. Mary, Mary, hadi. Bunda da şey yapalım.
Came here.
Ee, geldim ne? Bir şeyler diyor ki abone olup like atsın diyor. Kapı aç aman evet.
Let's go.
Haydi let's go, hadi siz de abone olup like atın diyor. Ne çözüldü orada? Ne kapıyı kapatıyorsun lan? Kepeş.
Neyse geçelim şuradan. Ya yine kapı açılmıyor. <laughs> Niye kalıyor? Niye açılmıyor kalıyor? Abi gerçekten niye açılmıyor ben anlamadım. Öf, Cebeli Tarık sus. Cebeli Tarık da aslında. Tamam açamayacaksın kapıyı bu kadar. Hadi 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 ya işte kapıyı açamayacaksın, anlamıyor musun? Kapıyı açamayacak işte ya. Bak şimdi seni karalayacağım şimdi. Niye karalayamadım lan? Bak sen var ya çok kötüsün. Senden bıktım. Neyse tamam. Niye çıkamıyorum. Nerede lan? Ha, şu. Şükür ya Rabbi artık garajı açabiliyoruz ya. Gel lan. Gel bak. Ha sonra sonra bu açacak işte bu kadar. Daha ne zorluyorsun işte. Kız açıyor sen daha şey yapıyorsun. Bir de lan yere koyulmaz nimet lan. Adam kız her eşya için kullanıyor lan lollipopunu. Bizim lollipop daha bitti. Bizi adı kızın lollipopu dünyada her şeye yarıyor. Tamamdır hemen aşağı inelim bu kadar. Sen de son kez sıkıyorum, bay bay. Şuraya geleceğiz hemen. Tamamdır. Şimdi daha şu görevi yapacağız ya. Buydu. Nerede lan ilk? İlk sağ köşeden vuruluyor. Bilmiyorum belki sizde değişiktir. Hı, çıktı şurada vuramadım. Al. Bir gitti. Aa, birini alaka. on altıyı vurdum. Sen kazandın. Olamaz. Senin suratından da bıktım ya. Bir şey hocam bu ne işe yarıyor bu kocaman şey? Ya üstünü çizdim. Şimdi buraya vereceğiz. Bunun tiplerine bak şu yengeç. Oğlum saçmaladım iyice. Zaten. Aa, on saçım kaldı. Hemen hızlıca kapatırım. Allah olamaz. O kızı kimse kaçıramaz lan gerizekalı. Evi yok bir şey yok resmen. Şu şeyler olur ya dilenciler aynı onlar gibi duruyor. Eh. Eh. Oha. Ya hadi ya.
Tünelden geçmeye devam etme. Bura nereye gidiyor bura bak. Bu şey ne işe yarıyor? Buranın e, nasıl geçecek diyorsanız şu şunu alıyorsunuz. Bu iki yeşil burada duracak arkadaşlar ve zaten size açıyorlar yolunuzu. Her yeri kırık, camları yok. Camlarını bir de yaptıracağız. Şimdi bunlar normalde böyle duruyor. Bunu gönderiyor oraya. Sonra biz buraya gittiğimizde robot geliyor, onu içeri atıyor. Ee, sonra kendisi Mars'a gidiyor oradan. Bizimle daha bir şeyde oynuyor. Sonra kovalaması lazım değil miydi lan bu polis emminin? Lan daha şanslıyız ya. Derere, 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 derere. Bunu aldık da şimdi ne olacak yani? Bunu aldıktan sonra öyle açıyorum, bir şey yaramıyor. Şöyle buradan geliyorsunuz, bunu alıyorsunuz. Bunu aldıktan sonra şuraya gidiyorsunuz. Hoppa. Bura açılıyor da. Bunu aldıktan sonra koşuyorsunuz. Ana buradaymış lan hakikaten. Dit, derin. Bakın buradan bu çıkıyor, sonra bunu alıyoruz. Benim ne oldu be? Oha, yarısı gitmiş lan benim eşyalarım. Şimdi bütün üyelere erişimi veriyoruz. Gidiyoruz alta. Gelsin. Çık lan. Çık. Çık. Geçmiyor. Biraz daha ilerlesin, öyle vuracağım burada. Gel bakalım. Gel gel gel. Hoppa, kafandan da zıpla. Geçelim buraya. yetmiş iki sıfır beş. yetmiş iki sıfır beş.
Ne oldu lan? Bug'a girdi oyun. Ha şu an ana. Bug'a girdi. yetmiş ikiydi değil mi? yetmiş iki sıfır beş. Lütfen tutsun. Yeah! Oha, kaç dakika olmuş? Çok kötü bir yere attık. Tamam, burada bırakalım. Çünkü çok uzun bir video oldu. Burada bırakıyoruz. Bu kadar. Ya şimdi burada burada tuturuyor. Biz oraya gittiğimizde kendisi başka bir yere gidiyor şu an. Sonra Mars'a gidiş yolunu yapıyor. Tamamdır. Burada bitiriyoruz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.